Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia.
Eurostar öğrencilerinden Muhammed'in evindeyiz.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Acesse terrasertaneja.net.
Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema.
Şimdi de Muhammed'in görüşlerini almak istiyoruz. Muhammed, sen Bosna Hersek'e gelmeye nasıl karar verdin? Eurostar'la tanışman nasıl oldu?
İlk öncelikle internette Eurostar'ın bir yayınlamasını gördüm. İnternette araştırma yapıyordum okullar için falan. İnternette Eurostar'ı görünce işte nedir ne değildir diye bir araştırma yaptım. İşte hangi bölümler var, nerede neresi var, işte nerede okunabilir diye bir sürü araştırma yaptım. Sonra Eurostar numarasını paylaşmıştı. Eurostar'ı arayarak detaylı bir bilgi edindim. Hatta Eurostar'da daha gelirseniz yanımıza, buraya gelirseniz daha detaylı görüşebiliriz. Size daha detaylı bilgiler verebiliriz denildi. Ben de aklıma yatmıştı. Ha, gideyim dedim. Bir İstanbul'a kadar geldim tek başıma. İşte Eurostar'a uğradım. Eurostar'da sağ olsunlar çok ilgilendiler gerçekten. Onunla bir görüşme yaptım. Detayına kadar indiler her şeyin. İşte bunu okursanız böyle olabilirsiniz. Türkiye'ye geçiş hakkınız var. Bunu yapabilirsiniz. Ücretleri budur. Daha detaylı bir bilgi edindim. Tabii ilk başlarda hani herkesin içinde olduğu gibi benim de bir korkum vardı. Olur mu, olmaz mı? İşte gittiğim zaman ilgilenecek miler, ilgilenmeyecek miler diye bir sürü aklımda şüpheler vardı. Kaydımı falan oluşturduktan sonra zaten cüzi bir miktarda kayıt parası vardı. Okul olarak da cüzi bir miktarda. Hani kayıt parasını yatırdıktan sonra Bosna'ya doğru bir yola çıktık. Yine Eurostar ekibi tarafından işte uçak biletleri düzenlemesi yapıldı. Hani evler ayarlandı. Bölümler arası öğrencileri bir eve yerleştirdiler. Yani farklı farklı bölümlerden aynı eve yerleştirmediler ki hani o evde hem okuma düzeyi düzelsin hem de herhangi bir sorun problem oluşmasın diye.
Buraya geldik. Burada hani ilgilenmezler diye bir korkumuz vardı. Daha doğrusu ben kendim için diyeyim. Buraya geldiğimde direkt getirdiler, evimize yerleştirdiler EUROSTAR ekibi. Evimize geldik. Bayağı güzel bir evimizdi. Zaten şu anda da bir çekim yaptınız, evi gördünüz. Ha, biz çok memnunuz. Sıkıntımız olduğu zaman yine EUROSTAR ekibinden olsun bütün sıkıntılarımıza ilgilendiler. Herhangi bir problem bugüne kadar hiç yaşamadık biz. Kesinlikle hiçbir pişmanlığım yok. Dediğim gibi ilk başta da hani işte giderim pişman olurum diye bir düşüncem vardı ama buraya geldikten sonra çok şey değişti. Hani kişi başı yine cüzi miktarlarda bir ev kiramız var. Mesela 100 euro. Mesela Türk parasıyla örnek vereyim. Hani 160 milyona biz evimizin ihtiyaçlarını aldık. Yiyeceğini, içeceğini. Halen daha devam ediyoruz. Buranın insanları da çok sıcakkanlı. Ben isterim ki gelsinler, görsünler. Hani buradaki eğitim düzeyini de görsünler. Ben geldiğime şu anda çok mutluyum. İnşallah benim gibi kişiler de böyle düşünür gelir buraya. Geldiklerinde çok yarar göreceklerine ben inanıyorum. Ya ben öğrencilerin aslında kendiliğinden gelmesini hiç tavsiye etmem. Çünkü kendiliğinden geldiği zaman burada birçok sıkıntıyla karşılaşacak ve bunların üstesinden gelemeyecek. Yani şahsen biz buraya geldiğimizden birçok sıkıntı çıktı. EUROSTAR ekibi tarafından bütün sıkıntılarımız giderildi. EUROSTAR ekibi olmasaydı ya da şahıs olarak gelenler kendi başlarına burada hiçbir işlem gerçekleştiremeyeceklerdi. Bir sürü sorunla karşılaşacaklardı.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego.